Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain amin. <clears throat> Kıymetli kardeşler, bu akşamki dersimizde yarın Berat gecesi, Berat kandili olması hasebiyle inşallah bu akşam onu işlemeye çalışacağız. Kardeşler, bu gece Leyle-i Berae ya da Beraat gecesi ya da çok daha meşhur olmuş tabirle, deyimle Berat kandilidir. Yani 3 ayların ikincisi olan Şaban ayının ortası 15. gecesi kardeşler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu gece hakkında şöyle buyurmuştur. Şaban ayının 15. gecesi geldiğinde geceyi uyanık ve ibadetle, gündüzünü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah Celle Celaluhu rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve kullarına şöyle söyler. İstiğfar eden yok mu onu affedeyim. Rızık isteyen yok mu ona rızık vereyim. Başına musibet gelen yok mu ona sıhhat ve afiyet vereyim diye. Ve bu sabaha kadar, fecre kadar böylece devam eder kardeşlerim. Kardeşler, Rabbimiz her daim rahmeti engindir. Rabbimizin her daim merhameti çoktur ve boldur. Allah Celle Celaluhu bütün ikram, bütün affetmelerin sahibidir kardeşlerim. Ve kulunun bir an olsun ona yönelmesini, samimi bir şekilde ona divan durmasını, onun huzurunda el pençe durmasından Cenab-ı Hak çok hoşnut olur ve hatta buna bir ikram ve mükafat olarak Allah bazen o kulunu böyle bir anından dolayı affeder kardeşlerim. Yalnız bizim yanımızda, yani biz insanların yanında nasıl ki bazı şahısların, bazı kimselerin, çok sevdiğimiz kimselerin, bazı zaman dilimlerinin, yani bizim hayatımızda önemli bir dönüm noktası olmuştur. O bazı zaman dilimlerinin ya da bazı mekanların, yani sevdiğimiz, orada güzel zaman geçirdiğimiz bazı mekanlar nasıl bizim yanımızda hususi ve kutsi ise, Cenab-ı Hakk'ın yanında da bazı şahıslar, mesela peygamberler, melekler, Salihler, veliler, sahabe-i kiram bunlar mukaddes kimselerdir, kudsiyetleri vardır. Bazı mekanlar vardır, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa gibi bazı mekanlar da Allah Celle Celaluhu'nun yanında mübarektirler. Ve aynen bunun gibi kardeşlerim bazı zaman dilimleri de Cenab-ı Hakk'ın yanında çok kıymetlidir. İşte haftanın cuma günleri, Arefe günü yani Kurban Bayram'dan önceki gün, ondan sonra Ramazan ayı bir ay boyunca kardeşlerim, ondan sonra işte 3 aylar dediğimiz mübarek Recep ve Şaban ayları, bütün bunlar kardeşlerim, Kadir Gecesi, bunlar hepsi Allahu Teala'nın yanında ikramının daha fazla olduğu, rahmetinin taştığının belli zamanlarıdır kardeşlerim. İşte biz Müslümanlar da bu zaman dilimlerini iyi bir şekilde kullanıp buralardan gereği gibi istifade etme yoluna girmemiz lazım kardeşler. Ancak şurada önemli bir hakikati de belirtmek gerekir ki biz Müslümanlar meseleye şöyle de bakmıyoruz ve yanlış görüyoruz. Yani bazı kardeşlerimiz, bazı kimseler sadece kandil Müslümanları haline gelmişlerdir. Yani bütün zaman dilimlerinde Müslümanlık onların aklına gelmez. Allah'ın hesap göreceği akıllarına gelmez. Ancak kandil yaklaştı mı, kandil gecelerinde işte Miraç kandili, Mevlüt kandili, Regaib kandili, Berat kandili, Kadir kandili, Kadir gecesi, bu gecelerde bu insanlar sanki böyle değişiyorlar, farklılaşıyorlar ve bu geceye has özel bir halet-i ruhiyeye giriyorlar. Biz bunu çok doğru bulmuyoruz kardeşlerim. Müslüman her zaman Müslümandır. Müslüman her zaman Allah'a sığınmalıdır. Müslüman her zaman Allah'ın rahmetine, merhametine, engin mağfiretine sığınmalıdır kardeşlerim. Burada hiçbir şüphe yoktur. Ancak dediğimiz gibi biraz önce bazı zaman dilimleri vardır ki Cenab-ı Hak burada daha fazla ikramda bulunuyor. Cenab-ı Hak burada biraz daha fazla adeta cömertçe davranıyor ve rahmetini taştırıyor kardeşlerim. Kullarını affetmek istiyor kardeşler. İşte Berat Kandili de ya da Bera gecesi de Leyle-i Bera'ede bu zaman dilimlerinden bir zamandır ve mesele böyle bakıyoruz kardeşlerim. Yine bu geceler hakkında farklı şöyle bir düşünce vardır ki biz buna da katılmıyoruz. Bu da yine tefrittir, ifrat tefrit olayıdır. Yani işte Allah'ın belli zamanlarda merhametinin daha fazla olduğuna, rahmetinin daha fazla tecelli ettiğine inanmayanlar vardır. Ve dolayısıyla bu zaman dilimlerine ayrı bir önem, ayrı bir kıymet vermezler. Hatta bunları sıkıntılı ve problemli görürler. Biz bunlara da katılmıyoruz kardeşlerim. Biz vasat üzerine ne sadece işte kandil Müslümanlığını tasvip ediyoruz, tavsiye ediyoruz, ne de işte bütün bunlara karşı durma, boşu boşuna yani bir kısır döngü şeklinde bunlarla savaşma, bunlarla mücadele etmeyi de doğru bulmuyoruz. Biz her zaman Müslümanca duracağız, her zaman Rabbimize sığınacağız, her zaman dua etme gereği hissedeceğiz, her zaman tövbe ve istiğfarda bulunma ihtiyacına sahip olacağız. Ama bazı zaman dilimlerinde Allah adeta bizi teşvik ediyor. Günahkar kullarını, eksik duran, aksak duran, geride kalan kullarına adeta Rabbimiz bir teveccühleri olsun, oraya karşı bir azim içerisinde olsunlar diye Allah ikramlarını artırmıştır kardeşlerim. Bunu da biz böyle görüyoruz ve böyle okuyoruz kardeşlerim. Evet, işte Rabbimiz bu Şaban ayının 15. gecesinde rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve biz kullarına Allah ayrı bir merhamet ve rahmet ortaya koymaya çalışıyor kardeşlerim. Yok mu benden istiğfar eden, ben onu affedeyim kardeşlerim. İşte bizler için bir fırsattır kardeşlerim. Her zaman tövbe ehli olacağız ama bu zaman dilimlerini daha fazla yoğun bir şekilde kullanacağız kardeşlerim. Yok mu benden rızık isteyen, rızık vereyim ona. Yok mu benden musibetlerden kurtulmak için bana çağrıda bulunan, ben onlara sıhhat ve afiyet vereyim. Ne yapayım? Onları o problemlerinden, hastalıklarından koruyayım kardeşlerim, kurtarayım diye. Evet, hepimizin tabii ki ihtiyacı vardır ve hepimiz Rabbimize sığınmak zorundayız kardeşlerim. Hepimiz Allah'a muhtacız, hepimiz Allah'ın rahmetine muhtacız. Asla ve asla hiçbirimiz kendi amellerimize çokça salih amel işleyebiliriz kardeşlerim. Çokça güzel eylemlerimiz olabilir. Allah'ın hoşuna giden çokça amellerimiz olabilir. Ama Müslümanın bakış açısında asla amellerimize güvenip Allah'a iltica etmeye, Allah'a ilticada bulunmaya, onun rahmetine sığınmaktan geri durmamamız gerekiyor kardeşlerim. Tam aksine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bile ki bu kadar büyük bir ibadet içerisinde, bu kadar büyük bir ibadet aşkıyla ibadet etmekte, ama o bile ben Allah'ın rahmetine muhtacım, ona ihtiyacım vardır diye kendini hep sürekli bu şekilde görmektedir kardeşlerim.
Kardeşler, Duhan suresi 2, 3 ve 4. ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır konumuzla alakalı olarak. O apaçık kitaba andolsun ki biz onu gerçekten mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz onunla insanları uyarmaktayız. Yani Kur'an'la, kitapla insanları uyarmaktayız. Bütün hikmetli işler o gecede tefrik olunur diyor Rabbimiz kardeşlerim. Şimdi bu ayeti kerime hakkında Kur'an'ın hangi gecede işte indirildiği, nazil olduğu konusunda farklı iki görüş vardır. Müfessirler bu konuda ihtilaf ediyorlar kardeşlerim. Büyük çoğunluk müfessirlerin ekseriyeti bu o mübarek geceden kasıt Kadir gecesi olduğu, Ramazan ayının 27. gecesi olduğu noktasında bir görüş ortaya koymuşlardır. Ancak müfessirlerin içerisinde sayıları diğerleri kadar çok olmasa bile bu mübarek gecenin Berae gecesi, yani Beraat gecesi olduğunu söylüyorlar. Bu görüştedirler kardeşlerim. Kimi alimler de daha farklı bir şekilde düşünmüşler ve bizlere şöyle söylemişlerdir. Allah Kur'an'ı bir bütün olarak levh-i mahfuzdan dünya semasına Beraat gecesine indirmiştir. Buna biz inzal diyoruz. Allah Celle Celaluhu dünya semasından da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine parça parça, ayet ayet, sure sure Kur'an'ı nazil etmesi ise Kadir Gecesi'yle başlamıştır. Buna da tenzil diyoruz. Evet, bu görüş daha kapsayıcı, daha makul görünmektedir kardeşler. Evet, levh-i mahfuzdan dünya semasına inzal ve beraat gecesi, dünya semasından peygamberimizin kalbine vahiy olarak gelmesi ise Kadir Gecesi'yle başlamıştır ve buna da tenzil diyoruz kardeşler. Beraat gecesinde alimler şöyle söylemektedirler kardeşler. Bu seneden seneye kadar olan işler tefrik edilir, ayırt edilir kardeşlerim. İşte İbn Abbas radıyallahu anhu bu konuda şöyle söylemektedir. Bu gecede rızıklar, eceller, zenginlik, fakirlik, ölümler, doğumlar hepsi yazılıp kaydedilir. Bu Berat gecesinden bir sonraki Berat gecesine kadar olan bütün mukadderat, bütün takdir bu gece ne yapılır? Bunlar belirtilir ve kaydedilir kardeşlerim. Kimin vefat edeceği, kimin doğacağı, kimin rızkının ne durumda olacağı, ölümler, eceller, fakirlik ve zenginlik hepsi bu gecede ne yapılır kardeşler? Takdir edilir. Dolayısıyla hani bu gece işte fecir zamanına kadar Rabbimizden isterken bu şekilde Ya Rabbi ölümün bu sene ise bana hayırlı bir şekilde bir ölüm nasip et.
Allah'ım çocuğum doğacaksa hayırlı bir doğum nasip eyle. Ya da doğanın hayırlı bir kişilik sahibi olmasını nasip eyle. Allah'ım bana helalından hayırlı, bereketli bir rızık nasip eyle. Allah'ım beni fakirlikten kurtar ki ben infak sahibi olayım. Allah'ım bana beni yoldan çıkarmayacak bir şekilde o derecedeki bir zenginlik ihsan eyle ki ben senin yolunda sadakalar, tasaddukta bulunayım diye ne yapıyor kardeşler? Bu şekilde Rabbimize niyazda bulunmamız lazım. Evet, Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh büyük müfessir, o bu konuda şöyle söylemektedir kardeşler. Diyor ki bu defterlerin düzenlenmesi Beraat gecesinden başlar, Kadir gecesinde tamamlanarak her defter sahibine teslim edilir. Yani bir seneki program, önümüzdeki senenin bütün programı işte Berat gecesinden başlanıp Kadir gecesine kadar bunlar hepsi kaydedilir, düzene sokulur ve ondan sonra sahibine ne yapılır? Teslim edilir diye bir görüşte bulunmuş. Yine Üstad Bediüzzaman Said-i Nursi asrımızın müfessirlerinden şöyle söylemektedir bu geceyle ilgili. Bütün senede bir kudsi çekirdek hükmünde ve beşer mukadderatının programı nev'inden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'ın kudsiyetinde olması bu manalara dayanmaktadır. Yani Kadir Gecesi'nden sonra en büyük mükafatın, en büyük hasenatın verileceği gece ve Kadir Gecesi'ne aynı zamanda benzer bir mükafata sahip olan bu geceyi Üstad Bediüzzaman bu şekilde dile getirmiştir. Bütün senede bir kudsi çekirdek hükmünde ve beşer mukadderatının programı nev'inden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'ın kudsiyetinde olması. Yani ona denk olması, ona benzer olması bu manalara dayanmaktadır kardeşlerim. Hatta bazı İslam alimleri Kadir Gecesi'nde yapılan ibadetlerin mükafatının çok büyük olduğunu, 70 bin, 1'e 700 bine kadar kişinin samimiyetine, ihlasına karşılık olarak böyle bir mükafata erişebileceğini dile getirmişlerdir. Yine aynı şekilde Beraat Gecesi hakkında da kişinin ihlasına ve samimiyetine karşılık olarak 1'e 20 bine kadar bir hasenat sahibi olunabileceğini, bu mükafata ulaşılabileceğini bizlere bildirmişler ve haber vermişlerdir kardeşlerim. Kardeşlerim, bu geceye İslam alimleri arasında 4 isim verilmiştir kardeşler. Bera'a gecesi, yani bildiğimiz beraat etme, beraatının verilmesi, kurtuluş reçetesinin verilmesi anlamında.
Mübarek gece ki ayet-i kerimede geçti, bereketi bol olan bir gece kardeşlerim. Sak gecesi yani belge ve senetlerin gecesi. Biraz önce dedik ya, bir yıllık bir hayat, her insanın bir hayat programını, bir yıllık hayat programını belge ve senetlerle bu gecede düzenlenir diye bu geceye bu isim verilmiş. Ve yine rahmet gecesi, Allah'ın rahmetinin engin bir şekilde bu gece üzerinde daha fazla kullarına tecelli edeceği bir gece olmasından dolayı bu gece ismi verilmiştir kardeşlerim. Kardeşler, peki bu geceyi nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bu geceyi nasıl geçireceğiz? Bununla ilgili inşallah birkaç madde ile dersimizin sonuna geleceğiz kardeşler. Kardeşler, bazı kitaplarda geçse bile bu geceye has özel bir namaz yoktur. Her ne kadar İmam Gazali işte bu geceye has 100 rekatlık bir namaz olduğunu söylese bile İmam Nevevi gibi çok büyük alimler böyle bir ibadetin bu gecede olmadığını, bunun tam aksine bir bid'at olduğunu dile getirmişlerdir. Yani 100 rekatlık bir namazın has Berat gecesine tahsis edilmesinin bid'at olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla kardeşler, bu gece has özel bir namaz, şu kadar rekat, bu kadar sayıda rekat diye bir namaz yoktur. Ancak bu gecede neler yapılabilir kardeşlerim? Bol bol tövbe ve istiğfar edilir kardeşler. Biraz önce ilk hadiste söylediğimiz üzere Cenab-ı Allah sabaha kadar rahmetiyle dünya semasında kullarına seslenmektedir. Yok mudur benden istiğfar isteyen, ben de onları affedeyim. İşte biz bu gece kardeşler hepimizin mutlaka ve mutlaka bilerek ya da bilmeyerek, açıktan ya da gizli işlemiş olduğumuz günahlarımız var, eksiklerimiz var, hatalarımız var Rabbimize karşı. İşte bizler bu gece bir fırsat bilerek daha fazla yakarmamız, daha fazla Cenab-ı Hakk'a iltica etmemiz gerekiyor kardeşler. Kardeşler, yine bu gecede tesbih çekilebilir, tesbihler çekilebilir, zikirler çekilebilir kardeşlerim. Rabbimizin özel isimlerine sığınılıp Esma-i Hüsna zikirleri çekilebilir. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve selleme bu gece bol bol salavatlar ve selam çekilir kardeşler. Her zaman dediğimiz gibi bunları yapmamız lazım ama bu gecede daha fazla bir şekilde yapmamız lazım. Kardeşler, bu gecede bol bir şekilde Kur'an okumamız lazım. Çünkü biraz önce belirttiğimiz üzere bazı müfessirler Kur'an'ın bu gecede indiğini, bu gecede inzal olduğunu, tenzil olduğunu dile getirmişlerdir. Buna dayanarak bile bu gecede Kur'an'ı unutmamak, Kur'an'ı hatırlamak ve Kur'an'a ne yapmak lazım? Müracaat etmek lazım kardeşler.
Kardeşler, bu geceyi yine tefekkürle geçirmemiz lazım. Bir muhasebe dönemi olarak algılamamız lazım. Yani önümüzdeki yıl Berat gecesine kadarki hayatımız takdir ediliyor. Öyleyse bizim ne yapmamız lazım? Geçmiş yılı muhasebe edip gelecek yıla da iyi bir şekilde hazırlık yapmak üzere iyi bir şekilde tefekkür etmemiz lazım kardeşler. Ve çok önemli bir nokta kardeşler, Ramazan'a hazırlık anlamında belki Berat kandilini, Berat gecesini bir prova olarak kullanmak lazım kardeşler. Yani Ramazan ayına yaklaşıyoruz, onun gölgesine girdik. Neredeyse kapısını çalacağız inşallah. Cenab-ı Allah ulaşmayı bize nasip eylesin Ramazan-ı Şerif'e. Ve kardeşler, Ramazan ayında nasıl ki geceleri işte sahura kalkıyoruz, yatmadan önce teravih kılıyoruz. Sahura kalkarken Allah bizlere nasip etsin gece namazları kılıyoruz ve Rabbimize istiğfarda bulunuyoruz. İşte Ramazan ayı gelmeden Berat gecesini belki Ramazan'a bir hazırlık ve bir prova şeklinde ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım kardeşler. Yani Berat gecesini işte ibadetle geçirmek, istiğfarda bulunmak, tövbe etmek, ondan sonra tesbih ve zikir çekmek, Peygamberimize salat ve selamlar getirerek ne yapmamız lazım? Ramazan'a adeta bir hazırlık ve son noktayı koymamız lazım kardeşler inşallah Teala. Ve diğeri kardeşler, bu gecede en çok sığınmamız gereken noktalardan birisi bol dua etmemiz lazım kardeşler. Neye dua edeceğiz kardeşler? Kime dua edeceğiz? Kendimize dua etmemiz lazım. Allah'ım ayaklarımızı koru. Allah'ım ayaklarımızı sabit kıl. Allah'ım imanımızı muhafaza eyle. Allah'ım zor ve zahmetli bir zamanda yaşıyoruz. Alimlerin tespitiyle ahir zaman olduğu artık aşikardır kardeşler. Peygamber aleyhissalatu vesselamın öyle bir zaman gelecek ki imanını muhafaza etmek, korumak, ateşi elinde tutmakla eşdeğer olacaktır. Nasıl ki ateşi elimizde tutmak zahmetli bir şeyse, eğer ki dayanamayıp atarsak, aynen bu şekilde imanımızı tutamazsak, muhafaza edemezsek atmak durumunda kalacağız. Kişi sabah evinden mümin çıkacak, akşam eve kafir olarak dönecek. Kişi akşam eve mümin olarak gelecek, sabah küfür üzerine evden ayrılacak. Böyle zor ve zahmetli bir zaman içerisindeyiz. Öncelikle kendimize çok dua etmemiz lazım. Sonra kardeşler ailemize dua etmemiz lazım. Yani çoluk çocuğumuza, anne babamıza, kardeşlerimize, bacılarımıza dua etmemiz lazım. Eşlerimize dua etmemiz lazım. Allah onların da imanlarını sabit eylesin. Allah onların da ayaklarını İslam üzerine sabit eylesin. Onları ehli hidayet eylesin ve Allah onları sürekli bir şekilde görünür görünmez kazalardan ve belalardan muhafaza eylesin diye ne yapmamız lazım? Onlar için de bol dua etmemiz lazım. Sonra kardeşler, Çerçeveyi genişletiyoruz. Büyük ailemiz olan İslam ümmetinin her bir ferdini içine kapsayacak şekilde ruhumuz onlarla, dualarımız onlarla olacak bir şekilde onlara dua etmemiz lazım. Çünkü İslam ümmeti bildiğimiz üzere kardeşler çok ağır bir imtihandan geçmektedir. Başlarında bir halife yok, bir lider yok, onları bir arada tutacak bir imamları yok ve İslam ümmeti darmadağın, herkes kendi coğrafyasında, herkes kendi bölgesinde kafirlerin büyük zulümlerinin altında inim inim inlemektedir. Bundan dolayı kardeşler kendimize dua ederken, ailemize, akrabalarımıza dua ederken büyük ailemiz olan İslam ümmetini kesinlikle unutmayacağız ve onlara çok ama çok dua edeceğiz kardeşler. Ve özellikle bu gecede şöyle bir şu duaların yapılmasını alimlerimiz tavsiye etmişlerdir kardeşim. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim şüphesiz. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin ya Rabbi diye her birimizin bu duaları yapmamız lazım kardeşlerim. Yine Allah'ım şayet ismimi saitler defterine yazdıysan orada onu sabit kıl ya Rabbi. Şayet ismimi şakiler defterine yazdıysan Allah'ım onu oradan sil diye dua etmek lazım kardeşlerim. Hem kendimiz için hem çoluk çocuğumuz için hem de büyük İslam ümmeti için bu gecede çok dua etmemiz lazım. Şimdiden yarın akşamki Beraat gecesini, Beraat kandilini tebrik eder. Bizlere, sizlere ve bütün İslam ümmetine hayırlar getirmesini, yeni hayatımızda hayırlara vesile olmasını, hayırlar için bir başlangıç gecesi zamanı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ve temenni ediyorum. Rabbimiz bizleri de sizleri de af ve mağfiret eylesin inşallah Teala. Ayaklarımızı dini ve davası üzerine sabit eylesin ve bizleri ölüm gelinceye kadar, ölüm anına kadar bizi İslam üzerine kalanlardan eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.